Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için İçimizden Biri dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Aşıklar Yolu paylaşımıyla özel görüntüler yapan güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın da muhteşem karelerini, muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. İçimizden Biri dizisinin setinden gelen en güzel kamera arkası set görüntülerinin en muhteşem karelerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.